Aa, İlkin cadı sesini duydun mu? Nerede? Salondan geliyordur. Gel bir bakalım. Gel. Teyze, teyze, teyze.
Anne, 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 anne. Ses geliyor.
Ne oldu, ne oldu?
Biz odadan cadı sesi duyduk.
Ses geliyor. Korktuk.
Çok korktuk.
Cadı sesi mi geliyor?
Biz çok korktuk.
Nereden geliyor Nilay? Hadi gidip bakalım.
Burada mı?
Oradan mı geliyor? Nereden geliyor?
Buradan geliyor. Bu odadan geliyor teyze.
Anne buradan geliyor.
Oradan mı geliyor? Dur bakayım ben. İlkin senin odandan mı geliyor?
Evet.
Bir şey yok ama şimdi.
Ay ama biz çok korktuk.
İlkin ses yok ama bir şey yok burada.
Sesi duyduk hatta ilkinde.
Anne orada cadı var, cadı.
Cadı mı var?
Gözükmüyor galiba anne.
Evet.
Tamam, diğer odaya geçelim bakalım orada da ses gelecek mi? Ben burada bir şey duymadım. Nilay sen duydun mu? Duydun mu?
Bak Nilay da duymuş.
Nasıl bir sesti?
Evet, ben de duydum.
Nasıl bir ses?
Böyle böyle cadı sesiydi.
Bak nerede?
Cadı sesi, gülme sesi mi?
Evet.
Alo.
Gülme, cadı gülüyor ya.
Anne.
Oradan mı geliyor ses?
Anne cadı böyle öskürüyordu.
Oradan mı geliyor Nilay?
Teyze çok korkuyorum ben.
Ben bir şey duymadım ama Nilay.
Çok korkuyorum.
Şimdi geldi evet Nilay.
Ay.
Çok korkunç. İlkin gelin gelin buraya.
Teyze korkuyorum. Hemen saklanmalıyız.
Nilay gel gel. Nilay saklan, kapıyı kapat gel, kapıyı kapat.
Hadi kapıyı kapat.
Kapıyı kapat Sevgi.
Saklan.
Gel gel İlkin gel saklan.
Hadi saklanalım.
Aa geliyor sesi, gördün mü Nilay? Nasıl korkunç sesi var, gördün mü?
Anne dada.
Gelecek evet.
Anne ben saklandım, belli olmaz.
Burada
Aha, gelip seni alıp götürecek, tamam mı? Cadı abla gelmiş bizim evimize. Nasıl gelmiş bizim evimize? İlkin orada mı saklandın sen?
Ben çok korkuyorum teyze, hemen bu cadıyı nasıl yok edebiliriz?
Bilmiyorum ki, İlkin seni mi almaya gelmiş acaba? Bilmiyorum, ne yapalım? İlkin seni mi verelim götürsün? İlkin'i verelim.
Ya ona oyuncak verelim mi?
Ha?
Ona oyuncak verirsek gider mi acaba?
Nilay'ın bebeğini verelim. Nilay senin bebeğini verelim mi? Ne verelim gitsin? Abur cuburunuz var mı?
Ona biliyor musun ne verelim?
Anne bunu verelim.
Ona bunu verelim.
Tosbiği verelim belki de.
Evet o benim tostum, bunu verelim.
Sesine baksana İlkin nasıl geliyor sesi.
O zaman bunu verelim, ayı
Gitme gitme.
Bunu verelim anne.
verelim.
Bence o ayı falan istemez. Oyuncak da istemez. O sizi takip ediyor.
Ben çok korkuyorum.
İlkin sen cadı videosu izledin mi?
İzledim anne.
O yüzden gelmiş Nilay.
Bunu istiyor.
Yok onu istemiyor annem. İlkin abin cadı videosu izlediği için bizim evimize gelmiş.
Evet.
Gelin saklanalım.
Keşke izlemeseydik ya. Çok korkuyorum.
İlkin sen niye cadı videosu izliyorsun İlkin?
Bilmiyordum anne geleceğini.
Nilay sen de mi izledin? İzleme ama çok korkunç sesi var baksana.
Hepimiz izledik ama.
Gel anne, belki gitmiştir.
Bakalım bir, evet.
Ay.
Buraya da geliyor sesi ama İlkin odada değildir bence ya.
Ses geliyor.
Aa anne burada, burada.
Geliyor mu ses?
Burada, burada, burada.
Orada mı? Evet sesine baksana nasıl korkunç. Hii, odanın ışığı kapandı. Kim kapattı oranın ışığını? Ben açmıştım. İlkin oranın ışığını kim kapattı?
Evet.
Koşun odaya, koşun koşun koşun. İlkin gel, İlkin gel. Nilay gel buraya, Yusuf gel. Sevgi gel, kapıyı kapatın. Nilay kapıyı kapat sen. Gel.
Kapat, kapat, kapat.
Kapat kapat Nilay. Buraya da gelebilir.
Ay, keşke izlemeseydik ya.
Işığı gördün mü nasıl kapattı?
Çok korktum.